Selam, her şeyden önce kabak yemeği pişireceğim sizden. Birlikte. Biz yanına sonra akşama yerken somon balığı yapacağız. Ama kabağı önceden pişireceğim. Altını yaktım. Önce bir soğanını koyalım, kavuralım. Ondan sonra yavaş yavaş kabakları içine dereotu koymak istiyorum. Bir demet acı biber koymak istiyorum. Ondan sonra biraz da bulgur en sonunda. Önce bunu bir kavuralım. Şimdi kabaklarımızı doğrayalım. Onları şöyle doğrayacağım. Küçük küçük. Bir soğan, 4 tane kabak. Bunları böyle. Soğanlarımız yavaş yavaş kızardı. Kabaklar da hazır. Ondan sonra dereotunu en son yaparız dereotunu. Kabak da çok pişiyor. Şimdi tamam, şöyle yapalım. Yavaş yavaş koyabilirsiniz kendi. Gördüğünüz gibi 4 orta boy. Yani kabaklar o kadar büyük kabak değil yani.
Biraz kıstım altını, 3'e getirdim. Şimdi baharatlarını koyalım. Şöyle bir kaşık kadar salça, bir yemek kaşığı tuz, yemek kaşığı diyorum, tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, sonra biraz da karabiber. Şimdi bir de acı biber koyacağım. Bir tane küçük küçük doğrayıp biraz da acı olsun. Güzel bir sebze yemeği. Balığımızın yanında. Azıcık daha kavrulsun. Ondan sonra su koyacağım biraz. Çok az su koyacağım ama. Biraz daha kavrulsun. Ondan sonra bir tane dereotu. Bir demet yani. Bir tane dereotu derken bir demet. Bunları ben ekleyeyim. Şöyle 5 dakika kadar, 10 dakika kadar duruma göre o kavurun. Biliyorsunuz kabak çabuk pişiyor.
Şimdi bir bardak su, küçük kahve kaşığı şeyiyle, fincanına. Bakalım bir haşlansın ne derece. Biraz az gelecek gibi ama biraz kaynasın bakalım. Çünkü ben sulu yemek yapmıyorum burada. Bu balığın yanına böyle alıp koymak için biraz altını kısacağım tekrar yavaş yavaş pişmesi için. Belki bir fincan daha koyarım. Şimdi dereotunu hazırlayayım. Ondan sonra da birazcık bulgur koyacağım. Bundan yarım bardak kadar. Hepsini koyar mıyız bakarız. Bu arada biz dereotumuzu keselim. Küçük küçük küçük. Böyle küçük küçük kesmeyle hiç aram yok. <laughs> Mümkün mertebe küçük küçük kesmeye çalışıyorum. Mis gibi dereotunun kokusu geliyor. Bir 10 dakika pişsin. Dediğim gibi sulu yemek yapmıyorum burada. Sadece balığın yanına şöyle bir iki kaşık koymak için. O yüzden bir yarım fincan koydum. Yani bir fincan koydum kahve tasından. Bakalım belki tekrar bir fincan daha koyarım. Dereotu pişerken dereotundan ya da bulgur şişene kadar. Şimdi bulguru yıkayayım. O arada biraz bulgur şişsin. Bu arada bulguru yıkadım pişsin diye. Yani burada fazla uzun sürmesin diye. Pişirmek fazla su koymama gerek kalmasın diye. Yıkadım. Şimdi şurada biraz beklesin. Kaşıkla karıştırırsınız. Dereotumuz da hazır. Bu biraz daha pişsin bakalım. Şu durumda iyi. Şimdi bulgurumuzu koyalım. Şöyle. Böyle çok olmasın. Ben yarım fincan ayırdım ama hepsini koymayacağım yani. Böyle.
Şimdi dereotumuzu da böyle yapalım. Çünkü tadına baktım. 10 dakika sürmüyor. Kabağın biraz diri diri ama daha iyi oluyor diri diri. Şimdi pilav gibi de olmasın. Şimdi biraz daha bulgurun pişmesi için su koyalım. Şimdi şöyle bir bekletelim. Biraz da böyle pişsin. Daha sonra bakarız. Tamam. Öyle bırakın bulguru. Altını da biraz kısın, üçe getirdim. Hani böyle sanki pilav pişiriyormuş gibi. Elimle. Biraz benim bulgurum diri. Mis gibi geliyor. Dereotunun kokusu. Tahminim 2 fincan su tam gelecek de. Gene dediğim gibi ben sulu yapmak istemediğim için. Bakayım bulgurun tadına bir. Dediğim gibi tam 2 fincan su. Şişirmemize rağmen ama şimdi yeter. 15-20 dakika sürmüyor toplam. Bir de benim gibi böyle telaşlı telaşlı yaparsanız pişti sayılır. Altını kapattım. Şimdi alacağım ocaktan. Afiyet olsun. İyi günler.